TRT Haber'den, özel gündemden günaydınlar, mutlu sabahlar. Her gün belki de en çok büründüğümüz kimliklerden birisi tüketici olmak. Emek edip kazandığımız paramızı harcıyoruz fakat acaba harcadığımız ürünler üzerinde hem bizim hem de o malı satın aldığımız tarafın hakları, yükümlülükleri neler? Bazen zaman zaman ortaya çıkabilen mağduriyetler var. Bunları konuşacağız. Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürü Sayın Ramazan Ersoy ile beraber. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Aynı zamanda Reklam Kurulu Başkanlığı görevini de yürütüyorsunuz siz.
Evet, doğrudur.
Tüketici haklarını konuşacağız. Öncelikle isterseniz bir genel fotoğraf çekelim. Türkiye'de toplumda tüketici hakları meselesinin oturduğu kanısında mısınız? Gelişen, bilinçleşen bir toplum muyuz?
Tabii teşekkür ederim. Bugün sizin de söylediğiniz gibi 74 milyon, 75 milyon insanımız aynı zamanda birer tüketici. Yani statüsü, gelir durumu ne olursa olsun bu kadar geniş kesimi, geniş kitleyi ilgilendiren bu konuda tüketicilerimizin haklarından çok haberdar olduğunu söylemek mümkün değil. Tabii dünyada olduğu gibi Türkiye'de de tüketici hareketi çok eskiye dayanmıyor. Henüz yeni sayılır. Ama bugün geldiğimiz nokta itibariyle tüketicilerimizin haklarından yavaş yavaş da olsa haberdar olmaya başladığını görüyoruz. Tüketici bilinci dediğimiz bir hadise var. Tüketici bilinci arttıkça, tüketicilerimiz bilinçlendikçe, hakları konusunda haberdar oldukça talepleri artıyor, talep ettikleri mal ve malların standardı artıyor. Bu aynı zamanda tabii üreticilerimiz de olumlu, pozitif bir yansıma yapıyor. Çünkü tüketici beklentisi, tüketici talebi yükseliyor, standart yükseliyor. Üreticilerimiz de, ithalatçılarımız da buna uygun mal ve hizmet üretiyor. Tabii nedir tüketici hakkı dediğimiz zaman, bir ayıplı bir mal aldığınız zaman ya da bir ayıplı hizmet aldığınız zaman bunun karşılığında tüketiciler neler yapabilir? Ne tür hakları vardır? Ben hemen 4 tane başta 4 tane temel hakkı söyleyeyim.
Hemen soralım, evet, hangi hakkımız var, nasıl?
Şimdi mesela bir ayıplı bir mal aldığı zaman bir tüketicimiz öncelikle bu malı bir yenisiyle değiştirme hakkına sahip dilerse. Olmadı parasını geri alma hakkına sahip. Olmadı ayıp oranında o maldan ya da hizmetten indirim hakkına sahip. Olmadı ücretsiz tamir ettirme hakkına sahip.
Şimdi efendim söylediğiniz gibi bu dört temel hakkımız var. Mesela bir örnek üzerinden gidelim. Bir tekstil ürünü aldık fakat mağdur olduk. Hemen bir ayda ya da belki biraz daha zaman sonra ya da daha kısa süre içerisinde şekli bozuldu. Olması gerekenlerin dışında bir durum yaşadık. Götürdüğümüz zaman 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 mağazalarda şu cevabı alabiliyoruz. Efendim bu kullanıcı hatası. Bunu biz değiştiremeyiz. Bunu siz yanlış ısıda yıkamışsınız. Bu ayakkabıyla suya basmışsınız. Biz karda su geçirmez demedik. Bu farklı deri parçalarından yapılmış. O yüzden böyle iki ayakkabı birbirinden farklı duruyor. Böyle bir durumda ne olacak peki?
Şimdi tabii çok haklısınız. Tüketicilerimiz bu tür bir mağduriyetle karşılaştığı zaman önce nereye gidecek? Dediğiniz gibi satıcıya gidecek. O malı satın aldığı yere götürecek. Eğer satıcı o söylediğiniz gibi bir tepki ve tavır gösterirse, bugün Türkiye'de 975 noktada bizim tüketici hakem heyetlerimiz var.
Kaymakamlık bünyelerinde var. Ayrıca bizim illerdeki Gümrük Ticaret İl Müdürlüğü bünyesinde hakem heyetlerimiz var. Vatandaşımız buraya gitme, buraya başvurma hakkına sahip. Tüketici hakem heyetlerine yapılan başvurular 3 ay içinde sonuçlanıyor. Ben size hemen kısaca da bilgi vereyim. Yani 2012 sonu itibariyle tüketici hakem heyetlerine 443 bin başvuru yapıldı ve genelde bu başvuruların %86'sı tüketiciler lehine sonuçlanıyor. Bu çok önemli. Bir de şu bilgiyi de seyircilerimizle paylaşayım. 1191 liranın altındaki uyuşmazlıkları tüketicilerimiz tüketici hakem heyetlerine götürebiliyor. Onun üzerindeki rakam olarak, miktar olarak uyuşmazlıkları ise tüketici mahkemelerine götürüyor. Bugün gerçekten yani tüketicilerimizin haklarını arama konusunda nispeten bir bilinçlenme üzerinde olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu başvuruları baktığımız zaman bu değerlendirme yapma imkanına sahibiz.
Şunu da soralım efendim.
Tabii.
Şimdi bir üründe sıkıntı yaşadık. Acaba tüketici hakem heyetine giderken elimizde ibraz etmemiz gereken bir belge olmalı mı? Mesela faturaları mutlak suretle korumalı mıyız? Ne zaman aldığımızı göstermek adına, yok yoksa üründe sıkıntı var, faturayı kaybettik ya da yok. Ama o şekilde de gidebilir miyiz tüketici heyetlerine?
Şüphesiz tabii şimdi aynen mahkemelerde olduğu gibi tüketici hakem heyetlerinde de belge aranıyor. Yani belge önemli. Yani burada tüketicilerimizin belgelerini muhafaza etmeleri, korumaları önemli ama şimdi atmayalım tabii.
Yani faturaları atmayalım.
Yani ayrıca tabii bu sanayi ürünlerinde garanti belgelerini korumamız lazım. Yani garanti belgesi dediğimizde bir hadise var. Çünkü bir malın bu ayıba karşı 2 yıllık bir koruması var. Yani 2 yıl içinde bir ayıp, bir maddi ayıp, bir teknik bir ayıp ortaya çıkarsa tüketicilerimiz her halükarda bunu hakem heyetlerine, eğer rakam yüksek ise az önce söylediğim bu bir telefon olabilir, bir beyaz eşya olabilir, bir otomotiv olabilir. Bunları da tüketici mahkemelerine götürme hakkına sahip. Tabii orada ister istemez bir belge, bir fatura istenecek. Garanti belgesi istenecek. Yani özellikle yani sanayi ürünlerinde hani faturasını kaybedebilir. Bunun sonuçta bir kod numarası var vesaire. Yani buradan yani bunu bulmak mümkün ama daha küçük ürünlerde tabii fatura olmasında yarar var.
Faturayı ve garanti belgelerini muhafaza etmekte fayda var.
Tabii.
Efendim, eğer heyette çözemiyorsak bir sonraki gideceğimiz, başvuracağımız alanlar mahkeme. Hemen şunu sorarak başlamak isterim. Basında tüketicilerin bu mahkemelerde dava açması halinde masrafların kaldırıldığı haberleri var. Doğru mu? Öncelikle bunu soralım. Tüketici mahkemesine gittik, dava açacağız. Hiçbir masraf vermiyor muyuz? Durum nedir?
Şimdi hemen şunu söyleyeyim. Biz özellikle tüketicilerimizin haklarını aramalarını, bir mağduriyet yaşarsa bunları mahkeme nezdinde ve hakem heyetleri nezdinde talep etmelerini istiyoruz. Dediğiniz çok doğru. Bizim kanunumuza göre tüketici hakem heyetlerine yapılan masraflara hiçbir masraf alınmıyor hakem heyetlerine.
Mahkemelere yapılan başvurularda ise sadece tebligat masrafı, yani 15-20 lira kadar bir tebligat masrafı alınıyor idi. Mahkeme sonucunda, yargılama sonucunda bir tamamlandığı zaman işte bilirkişi ücreti, tanık, keşif ücreti gibi eğer olursa bu tür ücretler yargılama sonunda alınıyordu. Ancak 2011'de Adalet Bakanı bir değişiklik yaptı. 6100 sayılı yasada bu defa mahkemelerimiz dava açılır iken, dilekçeyle başvururken birlikte muhtemel bilirkişi, tanık ve keşif ücretlerini avans diye işte 400 lira, 500 lira gibi almaya başladı. Ancak şunun altını çizmek istiyorum. Mahkemelerden kesinlikle bir dava harcı alınmıyor, bir resim alınmıyor. Tüketici mahkemelerinde tüketici davalar bunlardan muaf. Biz yeni 4077 sayılı yasayı hazırlıyoruz. Bu yeni hazırlıkta bu önceden alan, avans diye alınan bu ücretleri, ücret kalemlerini de kaldırmayı düşünüyoruz.
Yani hali hazırda verilen şey zaten aslında bir olası masraf karşılanıyor vatandaştan.
Tabii, tabii, tabii.
Ama şu an üzerinde çalışılan kanunla bunun da tamamen ortadan kaldırılması hedefleniyor.
Evet, evet.
Ama yani o halde bu haberler çok da doğruyu yansıtmıyor o zaman diye söyleyebiliriz.
Doğru, doğru.
Çünkü vatandaş mahkemeye gidip sonra para ödemek zorunda kalınca hani masraf alınmıyordu sorusunu soruyor ister istemez. Burada bir yanlış bilgilendirme var o halde.
Tabii tekrar altını çizmek istiyorum. Dava harcı kesinlikle alınmıyor. Bugün ticari davalar açtığınız zaman mutlaka bir dava harcı alınır. Resim kesinlikle alınmıyor. Yani dün de alınmıyordu, bugün de alınmıyordu. Sadece 1,5 yıldır beri alınmaya başlanan avans gideri diye muhtemel bilirkişi keşif ücretlerine ihtimalen alınan ücretlerdir. Daha önce bu dava bitiminden sonra alınıyordu eğer doğarsa, yapılırsa. Şimdi biz bu yeni yasada yani bunu da gene eski haline döndürmeye çalışıyoruz. Ama dava harcı ve resim o kesinlikle alınmıyor.
Şimdi efendim konu para olunca hemen dikkatler çekiliyor. Size de zaten rakamların gösterdiği kadarıyla en çok şikayet edilen sektör de bankacılık sektörü. Çünkü dediğimiz gibi insanlar bu emek ederek kazandıkları paranın tabii ki hakkını almak istiyorlar. Şimdi kredi kartı aidatları ve kredi masrafları konusuna da birazcık açıklık getirelim. Acaba artık kart aidatları alınmayacak denildi ve kredilerde tahsil edilen dosya masrafları da bundan sonra vatandaştan alınmayacak. Vatandaşlar şayet ödemişlerse de bu paraları geri alabilirler denildi. Fakat burada da mağduriyetler var. Durum nedir acaba? Dosya masraflarını geri alabilecek mi vatandaş, alamıyor mu?
Şimdi tabii bunun altını tabii hemen çizmek lazım. Burada iki konu var. Bir, kredi kartlarıyla ilgili kredi kart aidatları, bir de tüketicilerimizin kullanmış olduğu tüketici kredisi, konut finansman kredisi, ihtiyaç kredisi gibi kredilerle beraber vatandaştan başta alınan ekspertiz ücreti, dosya masrafı gibi ücretlerin alıp alınmayacağı. Şimdi kredi kart aidatları, şimdi tabii bizim Türkiye'deki kart sistemi biraz farklı. Bizim kartlarımızın içeriği çok fazla, çok geniş. Bankalarımız bu kartın içeriğine göre, fonksiyona göre aidatlar tüketiciden alıyorlar. Bizim şimdi üzerine altını çizmek istediğimiz konu şu. Sözleşmelerde bunların yer alması lazım. Tüketiciyle yapılan bu kredi kart sözleşmesinde bu husus eğer yer almıyor ise, konmamışsa, açık bir şekilde bunun rakam miktarı belirtilmemiş ise biz diyoruz ki tüketiciden bunu alamazsınız. Ama sözleşmede var ise En başta düzenlenen sözleşmede bu konmuşsa tabii ki bankalar alacak. Çünkü yargı kararları da bu şekilde böyle söylüyor. Çünkü bir hizmet veriyor bankalar. Bu vermiş olduğu hizmetin karşılığını, makul bir karşılığını almak durumunda. Ancak üstünü çizmek, altını çizmek istiyorum. Sözleşmede yer almıyor ise kesinlikle alamaz. Dosya masrafı, işte ipotek tesis ücreti, ipotek fek ücreti, havale ücreti, bu tür şeyleri tabii dünyanın birçok yerinde olduğu gibi ülkemizde de bankalarımız alıyor. Şimdi Yargıtay'ın yine bu konudaki kararı şudur. Bunların makul, belgeli olmasını yargı arıyor. Bu konularda henüz bir şöyle söyleyelim, yani tüketici yasası henüz hazırlık aşamasında, son şeklini verdik. Yani bu konularda çözmeye çalışıyoruz. Önümüzdeki günlerde de bu parlamentoya geçecek. Dosya masrafı bir ürünün içinde, tüketici kredisinin ürünün içinde diye biz düşünüyoruz. Dolayısıyla tüketiciyle bir tüketici kredisi sözleşmesi imzalanırken bunu faiz olarak alın. Yani bunu efektif fiyat olarak alın diyoruz. Ama henüz bu konuda bir aşama...
Yani bu tüketici yasası hali hazırda son şekli verilmediği için o halde şu anda burada bir açıklık var.
Tabii.
Çünkü bunu şu yüzden soruyorum. Bu vakalar duyuluyor. Vatandaş bankaya gitmiş dosya masrafını geri almak için. Bankalar diretiyor. Şayet vatandaşa geri verecekse de bir dava açmak suretiyle de vatandaşı caydırıyor. Dosya masrafını geri almamaktan.
Doğru.
O yüzden şimdi burada bir karışıklık mı diyelim, bir belirsizlik ya da bir yanlış bilgilendirme var ki bunu yine vatandaşı mağdur ediyor.
Şimdi tabii şunun altını tekrar şey yapmak istiyorum, önemli vurgulamak istiyorum. Tüketiciyle başta bir sözleşme imzalanıyor. Önce biz istiyoruz ki tüketici kesinlikle bir bilgilendireceksiniz. Tüketici ne ödeyeceğini, ne kadar ödeyeceğini, ne kadar faiz ödeyeceğini, ne kadar faizin dışında masraf ödeyeceğini önceden bilmesi lazım. Bu bilgilendirme çok önemli, fevkalade önemli ki seçimi tüketici yapsın. Alıp almayacağını tüketici karar versin.
Yani sözleşmede belirtilen faiz oranları ya da masraflar dışarısında, haricinde bir masraf çıkartılırsa vatandaş daha haklı ama sözleşmede altına imza attığımız
Tabii. Sözleşme, tabii şimdi Türkiye'de bir sözleşme yapma serbestliği var. Bir serbest piyasa ekonomisi var ve serbest piyasa ekonomisinde fiyatlar tabii özgürce, serbestçe belirleniyor. Yani burada ön koşul bu işin rekabetin olması. Yani Türkiye'de rekabetin olduğuna göre fiyatları serbestçe belirlenebiliyor. Burada önemli olan konu şu. Bir tüketici önceden bunu bilecek. Sözleşmede bu yer alacak. Eğer sözleşmede yer almıyor ise bunu kesinlikle tüketiciden alamazlar.
neyin altına imza attığımızı iyi bir şekilde okumamız lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani bu işin kuralı bu.
Yani burada tabii burada hani tüketici bilinci dediğimiz hadise, yani tüketici gerçekten ne talep ettiğini, buna ne fiyat ödeyeceğini, ekstra bunun kendisinden başka bir ödeme istenip istenmediğini kesinlikle önceden bilmesi lazım. Yani bu konudaki bilgilendirme yükümlülüğü bankalara ait, kredi veren kuruluşlara ait. Yani bu aynı zamanda yani diğer sözleşmelerde de geçerli. Kapıdan satışlar olsun, paket tur olsun, devre tatil olsun, bu tür sözleşmelerde kesinlikle tüketicinin önceden bilgilendirilmesi lazım.
Şimdi efendim bilgilendirilme önemli dedik. Doğru bilgiyi almak da önemli. Fakat bilmiyorsak acaba bu tüketici hakem heyetleri bu konuda da yardımcı oluyor mu vatandaşa? Çünkü tüketici olarak hakkımızı bilme konusunda zayıf olduğumuzu da başta biraz itiraf ettik.
Doğru. Doğru. Şimdi tabii yani bu tüketici, devlet tabii tüketiciyi korumakla ilgili görevleri bize veriyor. Devletin tüketiciyi korumakla ilgili tedbir alma görevini bize veriyor. Bu esasen şöyle diyebiliriz. Bugün tüketiciler Türkiye'nin en büyük ekonomik grubunu oluşturuyor. Ancak en büyük ekonomik grubu olmakla birlikte işin zayıf tarafını oluşturuyor. Çünkü bunlar haklarını bilmiyor, ne bileyim haklarını talep etme konusunda gerçekten örgütlü değil, zayıf. O açıdan biz tabii mümkün olduğu kadar bu tüketici bilincini artırmaya çalışıyoruz. Tüketici bilinci, bilinçli tüketici sağlıklı ekonominin temelidir diyoruz. Bu çok önemli.
Aynı zamanda piyasa kalitesi açısından da ciddi önemi var ki aslında bu konuda özellikle Amerika'dan böyle bizde birazcık efsane niteliğinde haberler gelir. Kahve sıcak olduğu için ağzı yanan kişi de dava açar, kazanır. Öyle anlatırdı. Mikrodalgada kedisini kuruttuğu için firmaya dava açan bir müşterinin kazandığı bir tüketici hakları kültür de var. İnşallah bu kültür de bizde de gelişir.
İnşallah.
Şimdi efendim söylediğiniz gibi doğru bilgilendirme önemli ve burada da reklamlar da aslında son derece önemli ve siz yakın zamanda yanıltıcı reklam yapan firmalara da ciddi cezalar kestiniz. Yanıltıcı reklama karşı ne gibi çalışmalar var? Burada da yine vatandaşın mağdur olması söz konusu, özellikle sağlık ve yardımcı gıda takviyesi ürünleri konusunda ne gibi çalışmalar var efendim?
Şimdi tabii reklam kurulu bizim bakanlığımız bünyesi içinde çalışıyor. Türkiye'deki bütün ticari reklamların denetimini biz yapıyoruz. Öncelikle aradığımız aldatıcı ve yanıltıcı reklam. Tüketiciler pekala aldatıcı ve yanıltıcı reklamlarla mağduriyet yaşayabiliyor. Özellikle sağlık, özellikle gıda takviyesi dediğimiz adı üzerinde bunlar birer gıda takviyesi. Ancak gıda takviyesi tanımını aşan birçok sağlık beyanı içeren hususlar yer alır reklamlarda. İşte zayıflatıcı, işte saç çıkarıcı, saçın beyazlanmasını önlüyor, saçın dökülmesini önlüyor. Bunlar birer endikasyon ifadesi. Bunlar kesinlikle yanıltıcı. Biz bunları tespit ettiğimiz zaman tüketicilerimiz bunu şikayet edebiliyor. Firmalar bunu şikayet edebiliyor. Öncelikle aldatıcı ve yanlış olmaktan dolayı biz bunlara durdurma artı para cezaları veriyoruz.
Bu özellikle aslında bal reklamlarıyla çok çıkmıştı ki zaman zaman hala da o bal reklamları benzerleri televizyonlarda var.
Tabii doğru. Tabii yani bal reklamlarında da yani biz balın yalnız içeriğine karışmıyoruz. Yani içeriğindeki bu bileşenlerine karışmıyoruz. Yani reklamda Tüketiciye vaat ettikleri hususların gerçek olup olmadığına bakıyoruz. Yani burada diyelim ki mesela 1 kilogram diyor, mesela bu 850 gram, organik diyor, doğal diyor. Mesela bunun organik olup olmadığına bakıyoruz. Dolayısıyla bu bal reklamlarında gerçekten geçmişte olduğu gibi aldatıcı, yanıltıcı hususlar yaşandı ve biz bunları tabii gündemimize aldık ve bu konularda firmalarımızı cezalandırdık.
Efendim bu reklamların altında okunamayacak kadar küçük puntolarla yazılan da bazen şöyle ibareler oluyor. Bu ürünü şu kadar süreyle kullanılan kişilerin şu kadarında etkili olduğu görülmüştür. Bu o reklamdaki yanıltıcılığı, firmanın sorumluluğunu ortadan kaldıran bir ibare mi? O kenardaki küçücük, o okunamayacak kadar küçük olan yazılar.
Kesinlikle değil. Biz bu konuda bir tebliğ çıkardık. Bu alt yazıların ekranda kalma sürelerini ve bunların metin büyüklükleriyle ilgili. Firmalarımız 1,5 senedir beri reklam ajanslarımıza buna artık dikkat etmeye başladı. Eskiden olduğu gibi böyle hızlı bir şekilde geçmesini istemiyoruz. Eğer geçerse, yani okunabilir olmaktan uzak olursa bu hususta da firmaları yükümlülük altına giriyor. Ayrıca dediğiniz gibi bu hususlar yer alıyorsa bile firmaların şeysini aldatıcını ortadan kaldırmıyor. Çünkü bir ana vaat var. İstisnalar olabilir alt tarafta. Bu ana vaat istisna uyumunu da arıyoruz. Ana vaat istisna uyumsuzluğu halinde de bu konuda ceza veriyoruz tüketicilere tabii. Firmalara.
Firmalara alışverişin artık yoğunlaştığı mecralardan birisi de internet. Gittikçe yaygınlaşıyor. Çok fazla internetten alışveriş konusundaki cezalar, denetimler nasıl? Çünkü belki gidip bir ürünü görerek, beğenerek, seçerek almak var. Fakat internette bazen zaman zaman bazı markaların isimleri altında satılan ürünler o markanın ya da vaat edilen kalitede çıkmayabiliyor. Bu konudaki cezalar, denetimler nasıl acaba efendim?
Tabii Türkiye her geçen gün büyüyor. Her geçen gün ekonomi yükseliyor. E-ticaret dediğimiz bu elektronik ortamdaki ticaret hızlı bir şekilde yürüyor. Şimdi internet ortamında ya da telefonla satışlar bu bizim mesafeli satış dediğimiz kapsama giriyor. Çünkü burada tüketici ile satıcı yüz yüze gelmiyor. Birbirini görmüyor ve uzaktan işte bu tür internet dediğimiz, telefon dediğimiz, faks dediğimiz aletler ile temas kuruyor. Şimdi bu tabii bu aynı zamanda tüketici aslında riskli bir satış türü. Burada bizim en çok aradığımız hususlardan bir tanesi bu. Tüketici buradan bir alışveriş yaptığı zaman 7 gün içinde, yani o malın kendisine geldiği tarihten itibaren 7 gün içinde mutlak anlamda bir cayma hakkına sahip. Bu demektir ki hiçbir gerekçe göstermek isteyen o 7 gün içinde ne yapabilir? Bu malı iade edebilir mesafeli satış, uzak satışta. Ama hani mağazadan satışlarda bu geri verme yok. Sadece mağazadan satışta ayıplıysa geri veriyor. Uzaktan dediğimiz mesafeli satışta, bu internetten satışta ise Teslim aldıktan itibaren 7 gün içinde bunu geri verme hakkına sahip. Bu çok önemli. Yani 7 gün içinde bakacak, düşünecek. Eğer istediği gibi çıkmadıysa bunu geri iade etme hakkına sahip. Tabii bu konulardaki, yani bu alan internetten satış her geçen gün hızla büyüyor. Bu konulardaki denetimlerimizi de sürdürüyoruz. Ayrıca bu konularda bilgilendirme, sektörü bilgilendirme, tüketicileri bilinçlendirme çalışmalarımıza devam ediyor.
Denetim zaten herhalde efendim burada değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
En önemli nokta, çünkü hem bahsettiğimiz bu firmaların standartları yakalaması, piyasa kalitesinin yükselmesi hem de vatandaşın aldığı üründe sorun yaşamaması için en önemli şey denetim herhalde. Denetim peki efendim sizin inisiyatifinizde mi artık yoksa diğer kolluk kuvvetlerde mi diyelim? Nasıl mesela çarşı, pazar, mağazalarda denetime çıkıyor musunuz?
Şimdi tabii ki denetime çıkıyoruz. Yani bizim bir piyasa gözetimi, yani bizim bir de piyasa gözetimi fonksiyonumuz var. Biz sadece tüketicilerimizin ekonomik mağduriyetlerini değil, aynı zamanda sağlık ve güvenliklerini de korumakla görevliyiz. Bir aldığınız bir ürün teknik olarak, maddi olarak ayıplı olmayabiliyor ama kimyasal açıdan riskler taşıyabiliyor. Fiziksel riskler, mekanik riskler taşıyabiliyor. Özellikle hassas tüketici dediğimiz çocuklar için, gençler için, öğrenciler için ciddi riskler ne yapabiliyor? Barındırabiliyor. Bütün bunlara karşı biz piyasada PGD dediğimiz, ürün denetmeni dediğimiz denetmenlerimiz var. Sayın Bakanımızın da desteği ve talimatıyla bu sene 300'e yakın ürün denetmeni alacağız. Bunlar piyasada bütün Türkiye çapında piyasaya çıkıp bu ürünlerin kimyasal risk, fiziksel risk taşıyıp taşımadığını özellikle denetiyorlar. Bir şüphe görürse bunları alıyorlar. Akredite laboratuvarlara gönderiyoruz. Orada sonuçlar bizim tespit ettiğimiz değerlerin altında da üstüne çıkarsa bunların toplatılması, bunların piyasaya arzının yasaklatılması dahil, bunlarla ilgili para cezaları dahil bunları veriyoruz. Ayrıca bir de diyelim ki bunları toplatmadı firmalar, bunlarla ilgili biz ulusal gazetelerde ilan vererek bunların toplatılmasını gerçekleştiriyoruz.
Yani tüketicinin belki farkında olmadan alacağı bir riski daha en başında tüketici o malı almadan bertaraf etmiş oluyorsunuz.
Tabii. Tabii. Tabii mesela bir örnek vereyim, hemen okullar açılırken geçen sene yaptık. Kırtasiye ürünleri biliyorsunuz milyonlarca öğrencimizin kullandığı bir ürün. Bu kırtasiye ürünlerinde azoboyardır, fitalettir, alev geciktiricidir. Bu tür tekstil ürünlerinde mesela alev geciktirici olabiliyor. Bu tekstil kırtasiye okul sezonu açıldığı zaman kırtasiye ürünlerinde bir denetim yaptık. Türkiye'nin 3 büyük ilinde buradan bir takım numuneler aldık ve 2011 rakamları %53 kanserojen madde çıktı. Bu çok önemli.
Çok
Yani kırtasiye ürünlerinde 2011'de, 2012'de yani 6 ay önceki yaptıklarımızda bu %23'e düştü. Yani demek ki denetim etkisini gösterdi. Çünkü bunlar insan sağlığını, toplum sağlığını, tüketici sağlığını doğrudan etki eden, tehdit eden hususlar. Bu açıdan yani bizim genel müdürümüzün aynı zamanda böyle bir fonksiyonu, böyle bir görevi var. Bu da iyi bir şekilde yaptığımıza inanıyoruz.
Denetimler inşallah bu Rakamların daha güzelleşmesine de yardımcı olacak. Efendim çok teşekkürler, sağ olun.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Bugün özel gündemde tüketicinin korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürü Sayın Ramazan Ersoy ile beraber tüketici haklarını konuştuk. Özellikle tüketici olarak yapabileceğimiz iki konu çıkıyor ortaya. Aldığımız ürünlerin faturalarını ve garanti belgelerini mutlak suretle saklamak ve bankalarda neye imza attığımız konusuna dikkat etmek. Eğer ne aldığımıza, hangi haklar altında aldığımıza dikkat edersek de bu da mağduriyetleri azaltmada önemli bir nokta olabilir. Bu önemli mesajlarla noktalayalım özel gündemi. Hoşçakalın.